Merhaba, benim adım Esma. Hani şu köyün güzeli derler ya, o Esma. Köy yerinde güzellik dediğin hem nimettir hem de büyük bir lanet. Gözler hep üzerindedir. Her attığın adım, her konuştuğun söz dedikodu kazanında kaynatılır. Benim yazgım da o güzelliğin ateşinde yandı adeta. Kül oldu. Ama o kül yuvamızın üstüne çöken o kara dumanın yanında hiç kalırdı. Bizim köy dağların eteğinde sanki dünya arasında perde çekilmiş gibi durur. Toprağı sert, insanı merttir. Daha doğrusu mertti. Alim askere gidene kadar. Ah Alim, o fakir bir ailenin tek oğluydu ama eli nasırlı, yüreği pırlantaydı. Çocukluğumuz birlikte geçti. Pınar başında su taşırken göz göze gelmelerimiz, harman yerinde gizli gizli fısıldaşmalarımız. Onun sevdası dağların kışı gibi ağırdı ama baharı gibi de içimi ısıtırdı. Askerlik vakti geldiğinde köyün delikanlıları davulla zurnayla yollanırdı ya. Ali'yi sessiz sedasız uğurladım ben. O gece köy meydanındaki çeşmenin başında, yıldızların altında bana yemin etti. Esma dedi, gözün arkada kalmasın. Ben bu vatani görevi bitirip geleceğim. Geldiğimde babamın o tek göz odalı evini bir oda daha ekleyip düğünümüzü yapacağım. Sen benim karımsın. Bu toprağa verdiğim sözümdür dedi. Ben de ona babamdan gizli sandığımdaki en yeni oyalı yazmamı verdim. Alim, sen namusumsun dedim. Sen gelene kadar ne söz veririm ne de gönlümü başkasına açarım. O kara yazmanı almadan gelme. Ve Alim böyle gitti. Köyde onu beklemek, kışın gelmesini beklemek gibiydi. Kaçınılmaz ve dondurucuydu. İşte o bekleyiş benim yuvamın yıkımının ilk tuğlası oldu. Daha Ali gideli altı ay olmuştu ki Mustafa ortaya çıktı. Mustafa köyün en zengin adamıydı. Tarlaları, sürüleri, şehirde dükkanları vardı. Ama Mustafa'nın gözleri hep bir hesap içindeydi. Ali'nin o saf, temiz sevdası varken Mustafa'nın sevdası sanki bir mülk edinme arzusuydu. Gözleriyle değil, kesesiyle seviyordu. Babama geldi, elini öptü. Babam borç içindeydi. O yıl mahsul kurak vermişti. Bizimkiler Ali'nin gelmesini beklerken bir yandan da fakirlikle boğuşuyordu. Mustafa tam da o zayıf anımıza denk geldi. Bütün borçlarımızı kapattı. Sonra da beni istedi. Öyle bir para döktü ki ortaya bizimkilerin gözü döndü. Annem odama geldi. Ağlayarak yakardı. Kızım dedi. Ali ne zaman gelecek belli değil. Askerlik uzar mı? Başına bir iş gelir mi? Sen bu evde kalırsan hepimiz aç kalacağız. Mustafa sana ne saraylar kurar. Ali fakir kalacak. Güzelliğini, gençliğini heba etme dedi.
O gün annemin gözlerindeki açlık ve babamın boynunun büküklüğü Ali'ye olan sözümden daha ağır bastı. Yaşımı, sevdamı, namusumu bir yana bıraktım. Ali'nin fukara evinde beklemektense Mustafa'nın konağına, zenginliğine razı geldim. Bir hafta yalvardım, yakardım ama nafile. Benim o temiz yazgım kara paranın gölgesinde kaldı. Düğünümüz köyün gördüğü en şaşalı düğün oldu. Davullar üç gün susmadı. Ben o gelinlikle bembeyaz duvağın altında sanki tabutuma giriyormuş gibi hissettim. Bütün köy eğlenirken ben biliyordum, bir delikanlının namusunu, hayatını çalıyordum. Henüz düğünün dördüncü günüydü. Kapımız çalındı. Gelen Ali'nin amcasıydı. Yüzü mosmordu. Sanki cennetten cehenneme düşmüş gibiydi. Elinde Ali'den gelen son mektup vardı. Ali benim evlendiğimi öğrenmiş. Birliğinde kimseye tek kelime etmeden o akşam nöbet yerinde kendini asmış. Ve bir de son mektup bırakmış. Ama öyle ağır konuşmuş ki. Aynen şöyle demiş. Sözün kara toprağa düştü Esma. Sen mutlu olma sakın. Bunu okuyunca hissettiğim şeyi tarif edemem. O an içime o kış günü dağlardan inen, insanın içini kurutan soğuk, uğursuz bir rüzgar girdi sanki. O rüzgar o günden sonra ne benim içime çıktı ne de bu konaktan. Ali o kara yazmayı vermemişti. Şimdi o yazma kefenimiz olmuştu resmen. Ama biz biliyorduk. O gün o kara toprağın laneti bizim kapımıza düştü. Düğün şamataları bitti, sessizlik çöktü. O uğursuz lanetli sessizlik. Mustafa o zengin konakta artık sadece benim kocam değildi. Aynı zamanda suç ortağım gibi bir şeydi. İlk başta her şey yolundaymış gibi görünmeye çalıştık. Ama o günden sonra ne Mustafa'nın işleri yolunda gitti ne de ben rahat uyuyabildim. Konak o zenginliğiyle bile bizi boğmaya başladı. Ali'nin intiharıyla mühürlenen o uğursuzluk bizi yavaş yavaş ele geçirmeye başladı sanki. Öncesi küçük şeylerdi. Anlamamıştım. Köylü de bize tuhaf bakıyordu zaten o günden sonra. E fısıltılar, dedikodular. Mustafa da duydu kulağına çalınan şeyleri tabii ama önemsemedi. Bırak konuşsunlar Esma dedi bir keresinde bana. Para kimdeyse söz ondadır. Birkaç güne unuturlar dedi. Ama Ali'nin o son sözleri kulağımda hala yankılanır. Onun sesiyle yankılanıyor. Ben okudum ama onun sesiyle okudum. Yine de o günden sonra bir şeyler ters gitmeye başladı. Mesela tarlalardan beklediği verimi alamıyordu Mustafa. Hayvanlar hastalanıyor, şehirdeki dükkanlarından gelen para azalmaya başlıyordu. Eskiden gür sesle konuşan, her şeye bir çözüm bulan Mustafa, şimdi böyle köşeye çekilmiş, pısmış, duvara saatlerce bakan bir insan haline gelmişti. Ama olaylar bununla başlamadı sadece. Devam ediyordu.
Daha garip olaylar ise konakta başlamıştı bile. O kocaman ahşap kapıları kendiliğinden açılıp kapanıyordu. Gece yarısı uyurken alt kattan eşyaların tıkırtısı falan geliyordu. Mustafa da rüzgardandır deyip geçiştiriyordu. Eski konak burası, alışırsın dedi. Sonra bir gün, bir akşam yemekten sonra Mustafa köşede gazetesini okuyor. Ben de el işi yapıyordum. Birden mutfaktan büyük bir gürültü geldi. Hani sanki bütün tabaklar yere düşmüş gibiydi. İkimiz birden fırladık. Mutfakta ne var ne yoksa yerli yerindeydi. Tek bir tabak bile kırılmamıştı. Ama yerde tam ocağın önünde irice kara bir taş duruyordu. Nereden gelmişti bu taş? Mutfağın içinde böyle bir taş olamazdı. Mustafa taşı alıp dışarı attı. Ve durumu toparlamak için öyle bir saçma konuştu ki, eski konak burası Esma dedi. Duvarlardan düşmüştür. Ama bunu söylerken yüzü bembeyazdı. İkimiz de o taşın duvar taşı olmadığını biliyorduk. O gece uyuyamadım. Gözlerimi kapattığımda yatağın ayak ucunda bir gölge gördüm. Küçücük karaltı bir şeydi. Sanki oturmuş beni izliyordu. Gözümü açtığımda yoktu. Ama kalbim deli gibi çarpıyordu. Mustafa'ya anlattım ama rüya görmüşsündür diye geçiştirdi tabii ki. Ama yüzünde bezgin bir ifade vardı. İnanmak istemiyordu. Ancak kendisi de iyi değildi. Bazı geceler ter içinde uyanıyordu. Saçlarını kaşıyarak. Sesler duyuyorum Esma, fısıltılar diyordu bir keresinde. O fısıltılar işte ilk başta çok çok zayıftı ama sonra artık çok belirgindi. Duvarların arasında geziyordu sanki. Bir gün avluda çamaşır seriyorum. Arkamdan bir ses. Net bir ses. Esma. Ses Ali'nin sesine çok benziyordu. Titrek, kırgın. Olduğum yerde donup kaldım. Arkamı döndüm, kimse yok. Sadece esen rüzgarın hışırtısı. Ama o sesi duyduğuma eminim. Sonra bir gün Mustafa'ya oldu. Bir sabah ahırda hayvanlara bakarken hayvanlar aniden delice kişnemeye başlıyor. Şahlanmışlar. Mustafa ahırın kapısında donmuş kalmış. Bana dedi ki Esma, Ali'yi gördüm. Titriyordu onu söylerken. Bana baktı, sonra kayboldu dedi. Hem de ahırın kapısının tam ağzındaymış. Kocamın yüzü kireç gibiydi. Artık işler daha da kötüye gidiyordu. Ve daha ilginç bir şey olmaya başladı. İkimiz de geceleri aynı rüyayı görmeye başladık. Rüyamızda yemyeşil bir çayırdayız. Hava aydınlık ama güneş yok. Bir pınar akıyor. Pınarın başında Ali. Ama Ali eskisi gibi değil. Böyle yüzü mosmor, gözleri bembeyaz. İçinde bir ışık yok yani. Bedeninden sanki soğuk bir duman çıkıyor. Bize doğru yavaşça yürüyor. Her adımında yerden sular fışkırıyor. O geldikçe çayır sararıp soluyor. Pınar kuruyor. Sonra bize parmağıyla işaret ediyor. Ve o mektuptaki cümleyi tekrar ediyor. Sözün kara toprağa düştü Esma. Sen mutlu olma.
Her ikimiz de çığlıklarla uyanıyoruz. O günden sonra Mustafa'nın eli iş tutamaz oldu. Ağzını bıçak açmıyor. Gözlerini bir noktaya dikip öylece oturuyor. Köydeki yaşlılar bu durumu fark etmeye başladı. Kadınlar beni gördüklerinde eteklerini çekiyor. Erkekler yollarını değiştiriyor. Hatta imam bile. Cenaze namazlarında bizden uzak durmaya başladılar. Köyde yaşlı bilge bir nine vardır. Aklıma o geldi. Ayşe nine. Köyün her şeyini bilir. Toprağını, sırlarını, hatta cinlerini. Mustafa'yı ikna etmem uzun sürdü. O gururundan dolayı gitmek istemedi. Ama konağın içinde her gece artan tıkırtılar, fısıltılar, o soğuk ellerin dokunuşları onu çaresiz bırakmıştı. Geceleri uyurken sanki yatağın kenarında birileri oturmuş, ayaklarımızı okşuyor gibi geliyordu. Soğuk, buz gibi bir el. Neyse, onu ikna edip götürdüm. Ayşe ninenin evi köyün en tepesinde, koca bir meşe ağacının altında. Sanki dünya ile gök arasında asılı kalmış gibi duruyor. Kapıyı çaldığımızda içeriden yaşlı kısık bir ses geldi. Gelin bakalım dedi. Esma kızım, Mustafa oğlum. Sizin geleceğiniz daha dün geceden belliydi bana dedi. İçeri girdiğimizde Ayşe nine loş bir odada yerde bağdaş kurmuş oturuyordu. Gözleri her şeyi gören, her sırrı bilen yaşlı bir kartal gibiydi. Yerde yanık kokulu otlar tutuyordu. İçeri girdiğimizde Ayşe ninenin gözleri Mustafa'ya takıldı. Sonra da bana. Ve sonra şöyle dedi. Kara yazgı dedi. Söz verilip de tutulmayan sözün bedeli ağırdır evlatlar. Hele ki bir cana mal olduysa. Şimdi size de musallat olmuş. O bedbaht ruhun cinleri. Mustafa başını kaldırdı. Nine ne diyorsun sen? Ben kimseye kötülük etmedim ki. Ali'nin ölümü bizim elimizden değil. Kendi etmiş kendine. Ama sesi bile titriyordu bunları söylerken. Nine şöyle sert bir bakış attı Mustafa'ya. Kırılan kalp beddua ile birleşti oğlum. Kimin elinden olduğu önemli değil. Kimin sebep olduğu önemli. Nine sonra bana döndü. Sen o yazmayı hala saklıyor musun dedi. Bir an dilim tutuldu. Evet, Ali'ye verdiğim o yazmanın aynısından bir tane daha örmüştüm. Bir nevi günahımı örtmek için. Yıllardır sandığın dibinde. Getir dedi nine. Mustafa itiraz etti. Ne yazması nine, bu saçmalıklar. Sus diye bağırdı nine. O yazma olmadan bu evin günahı kapanmaz. Eve gittim. Sandığı açtım. Elim titriyordu. Yazmayı elime alınca burnuma o eski günlerin kokusu geldi. Ali'nin ellerinde dokunduğu o yemin gecesinin rüzgarı gibi. Sanki yazma nefes alıyordu. Nine yazmayı aldı, tütsülerin üzerine koydu, dualar mırıldandı. Bir süre sonra odayı boğucu bir duman kapladı. Gözlerim yanıyordu, içim daralıyordu. Ninenin sesi kalınlaşmaya başladı. Bu yazma bir kefen olmuş Esma. Ali'nin ruhu bu kefene sarılı. Bu ev, bu adam, bu yazma. Hepsi aynı zincir.
Sonra ninenin bedeninde bir sarsılma oldu. Gözlerinin rengi değişti. Mustafa ayağa kalktı. "Nine, iyi misin?" diye bağırdı. Nine başını Mustafa'ya doğru çevirdi ve tuhaf bir sesle konuşmaya başladı. Erkek bir sesti bu. "Esma, söz verdin, unutmadım" dedi. Nine sarsıldı, yere düştü. İçim titriyordu artık, ne yapacağımı bilmiyorum. Sonra birden kendine geldi. Bastonunu yere vurdu. "Evlatlar, bu gece bu işi bitirmeniz lazım" dedi. "Mecbursunuz." Mustafa da dedi ki ne yapmamız gerek? Nine duvardan bakır bir tası aldı, içine su doldurdu. "Bu su toprağın gözyaşıdır" dedi. "Her kim yeminini çiğnerse su onu reddeder. Şimdi bu suyu evin eşiğine dökeceksiniz. Ali'nin ruhu geçemezse bilirsiniz ki lanet sizin değil. Ama geçerse o zaman siz artık sadece birer gölge gibisiniz." O gece eve dönerken rüzgar uğulduyordu. Gökyüzü sanki üzerimize eğiliyordu. Konağa vardığımızda ninenin sözleri kulaklarımda çınlıyordu. Kapı açıldı. Ne rüzgar vardı ne insan eli. Ama kendi kendine açıldı. Mustafa tastaki suyu kapı eşiğine dökmek için eğildi. Ama kendi kendine açılan kapının arkasında gri bir sis belirdi. Sisin içinde bir silüet. Omuzları düşük, başı yana eğik, gözleri bomboş bir silüet. Mustafa "Git buradan, hoşt hoşt" gibi sesler çıkarmaya başladı. Sisteki şey bize doğru yaklaştı, sonra birden kayboldu. Ertesi gün çok tuhaf bir şey oldu. Köyün üstüne kara bir sis çöktü sanki. Ayşe nine sabah köy meydanında ölü bulundu. Gözleri açık, ağzında dualar, elinde o kara yazmanın bir parçası. Köylüler cin aldı dedi. Ben o gün sessizdim. Çünkü biliyordum, nine bizim yerimize bedel ödemişti. Ama lanet tamamlanmamıştı sanki. Ayşe ninenin ölümünden sonra köy suskun bir mezarlığa dönüşmüştü. Kimse evinden çıkmıyordu. Bense hala o gecenin yankısında kapının önündeki o suyun izine bakıyordum. Kurumuştu. Mustafa sabah erken çıktı. "Cenaze için köye iniyorum" dedi. Ben sadece başımı salladım. O gittikten sonra evde yalnız kaldım. Soba yanmıyor, saat tik tak bile etmiyordu. Elimi kalbime koydum. O gece ninenin bastonla vurduğu sesi hala duyuyorum. Günün yarısı geçmişti. Dışarıda köylü kadınların ağlama sesleri geliyordu. Nineyi gömüyorlardı. Bense kapıyı açmadım. O gece olanlardan sonra dışarıya adım atmaya cesaretim yoktu. Ama içimde bir his vardı. Bir şeyler bitmemişti. Ninenin ölümü bir şeyleri bitirememişti. Gittim sandığı açtım. Yazmanın yok olduğunu biliyordum. Ama sandığın dibinde başka bir şey buldum. Eski bir mektup. Kenarları sararmış, mürekkebi silinmişti. Yazı benim el yazıma benziyordu ama hatırlamıyordum. Zarfın üstünde sadece şu yazıyordu: Eğer sesini yeniden duyarsan aç. Elim titredi. Bu mektubu ne zaman yazdığımı hatırlamıyordum. Ama sanki ben değilmişim gibi bir his geçti içimden. Sanki bir gölge benliğim varmış da geceleri dua eden, yazılar yazan, o kadın da bu mektubu yazan gibi. Ama emin değilim. Zarfı açtım. İçinde bir kağıt. Aynen şöyle yazıyor. Ali'nin annesi ölmeden önce bana geldi. Beni affetmedi. Ama bir sır söyledi. Dedi ki, o yazmayı gömdüğün yer oğlumun kalbinin üstüne denk gelir. O toprak artık senin değil, onun mezarıdır. Eğer bir gün rüyanda tül tutan bir kadın görürsen, o sen değilsin. O senin sözünün ruhudur. Okudukça kalbim hızlandı. Rüyalar, evet. Aylar önce o kadını defalarca rüyamda görmüştüm. Elinde bir tül tutuyordu. Bazen ağlıyor, bazen tülün ucunu bana uzatıyordu. Demek o kadın benim sözümün bedeniymiş. Benim ettiğim yeminin şekle bürünmüş hali. O zaman belki de Ali'yi bu dünyaya bağlayan şey bendim. O gece Mustafa köyden dönmedi. Orada kaldığını sandım. Ama gece yarısı olduğunda kapı üç kez çaldı. Tuhaf olan kapı vurulmadan hemen önce bir dua sesi duymamdı. Uzaktan gelen bir Yasin sesi gibi. Ama boğuk, sanki toprağın altından okunuyordu. Kapıya yaklaştım. Elimi uzatırken kalbim deli gibi çarpıyordu. Kim o diye sordum. Cevap gelmedi. Sadece bir nefes vardı. Kapının altından ince bir duman süzülüyordu içeri. Geri çekildim. Rahat bırak bizi, git dedim. Neye dediğimi bilmiyordum. Kime dediğimi bilmiyordum ama bu şekilde söyledim. Ses kesildi. Ben de bir süre öyle kapıya baktım. Tabii ki de açmadım. Sonra arkamı döndüm. Sırtımı döndüğüm an içeri gitmek için bir adım atarken kapı tekrar tak diye çaldı. Hemen geri döndüm. Bir baktım ki bu kez kapının kolunun üzerinde yazma var. O tül, evet o tül parçası yine oradaydı. Sanki bir şey onu az önce bırakmış da yavaş yavaş süzülüp düşmeye başlamıştı ve yere doğru havada süzülerek düştü. Onu elime aldım. Üzerinde bir yazı vardı. İpliklerin arasında küçük harflerle yazılıydı. Kefaret yazıyordu. O an kulağıma bir fısıltı geldi. Yeminini unuttun dedi. Fısıltıyı duyar duymaz içeri doğru koşmaya başladım tekrar. O an evde büyük bir inilti sesi duyuldu. Ama bu Mustafa'nın sesiydi. Kiler tarafından geliyordu. Koşarak oraya gittim. Kapıyı açtığımda yerde Mustafa yatıyordu. Gözleri kapalı, nefesi düzensizdi. Elinde bir avuç toprak vardı. Toprağın içinden küçük bir taş parlıyordu. O taşı tanıdım. Ali'nin mezarına koyduğum taş. Mustafa'nın eli titredi. Toprak avucundan yere düştü. Birden gözlerini açtı ama eminim o gözler Mustafa'nın gözleri değildi. Simsiyahtı.
Çok net bir sesle şöyle dedi. Kefaret Esma, kefaret dedi. Bunu söylerken elini bana doğru uzatmıştı. Birden sobanın ateşi söndü, ev karanlığa gömüldü. Bir adım geri attım. Vücudum buz kesmişti. Ayaklarım da sanki yere çivilenmişti. Evin havası değişmişti. Duvarların içinden bir uğultu geliyordu. Ne rüzgar ne de ses. Sanki nefes alan bir şeyin fısıltısı. Git buradan dedim. Mustafa kahkaha atmaya başladı. Ama ses Mustafa'nın sesi değil. Sanki Ayşe ninenin sesiydi. Ne yapacağımı bilmiyordum. Ayşe ninenin sesi kahkaha atıyordu. Arkamdan Ali'nin fısıltısı geliyordu. Beni unuttun. Kefaret diye. Ne yapacağımı bilmiyordum artık. Ali'nin sözleri evde yankılanıyordu. Beni burada bıraktın Esma. Sözünü tutmadın Esma. Yeter diye bağırdım. Ellerimle kulaklarımı kapattım. Ne istiyorsun benden diye çağırıyordum onu. Bir anda sobanın alevi büyüdü. Şimdi de başka bir kadının sesi geliyordu. Bu Ali'nin annesinin sesiydi. Evimin toprağını çaldınız, oğlumu borca sardınız. O an aklıma gelen tek şey evden çıkmaktı. Bir koşu kapıya dayandım. Kendimi dışarı attım. Gökyüzü simsiyahtı, yıldız yoktu, bulutlarla kaplıydı. Sadece uzakta bir ışık parlıyordu. Ali'nin mezarının olduğu yamaçtı orası. Ayaklarım beni oraya götürdü. Bilinçli bir karar değildi bu. Sanki biri beni çekiyordu. Mezara vardığımda toprağın üstü nemliydi. Kuru çiçeklerin arasında bir şey parlıyordu. Küçük bir taş. Aynı taş. Mustafa'nın elinde gördüğüm taş. Toprağı kazmaya başladım. Elim titriyordu. Toprak yumuşaktı. Sanki içinden sıcak bir nefes veriyordu. Kazdıkça bir koku yayıldı. Islak demir, küf ve gül kokusu karışımı. Bir şey dokundu parmaklarıma. Tül. Ama bu defa tül siyah değil beyazdı ve içinden bir şey sarılıydı. Açtım. Üzerinde affet yazıyordu. O an gökyüzü yarıldı sanki bir şimşek çaktı. Ardından kulakları yırtan bir gürültü. Arkamda biri vardı. Bir döndüm Mustafa. Yüzü bembeyaz. Gözlerinde korku değil sükunet vardı. Elinde bir su kabı tutuyordu. Hadi toprağı temizleyelim dedi. İkimiz beraber suyu döktük. Sonra rüzgar dindi. Sadece uzaklardan sabah ezanı duyuldu. Eve döndüğümüzde güneş doğmak üzereydi. Işık ilk kez o kadar sıcak geldi bana. Mustafa sessizdi. Elinde tuttuğum eli buz gibiydi. İyi misin dedim. Cevap vermedi. Yavaşça gülümsedi. Şimdi ne olacak diye Mustafa'ya sordum. Bu gece beraber kalacağız. Sonra yarın sabah ben bu işi bitireceğim dedi. Ne yapacaksın dedim. Boş ver dedi. Söylemedi. Gittik eve uyuduk. Sabah bir kalktım, Mustafa yok. Ne evde, ne köyde, ne mezarlıkta bulabildim. Sadece sobanın içinde yanmış bir tül parçası buldum. Üzerinde yine kefaret yazıyordu. Onu sakladım. Çünkü biliyordum Mustafa kendini feda etmişti.
Köylüler o günden sonra hep sordular. Bilmiyorum dedim. Gerçekten de bilmiyordum. Artık hem Mustafa yoktu hem Ayşe nine ve Ali'nin sesi de kesilmişti. Umarım affedilmişimdir.